Hocam Benim kanalına hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle paylaşacağım video rehberlik servisimden Muhammed Yavuz Hoca'nın LGS sınavı öncesi önerilerini sizinle paylaşmak istiyorum. Ve videoya geçmeden önce Muhammed Hocamıza teşekkür ederek videomuza başlayalım. Evet, sınav yaklaşırken eksik olduğun konuları ne yapıyorsun? Tespit ediyorsun öncelikle. Deneme sınavları ve çözdüğün testlerde fazla yanlış yaptığın konularda eksiğin olabilir. Bu konuları tespit ediyorsun ve o konulara çalışıyorsun. Anlamadığın yerleri ise öğretmenine soruyorsun. Yine sınav yaklaşırken deneme sınavı çözmek çok önemli. Deneme sınavları sınavda süreni etkin kullanma, eksiklerini fark etme ve sınava psikolojik olarak hazırlanmanda büyük katkı sağlayacaktır. Evet, en önemli konulardan birisi de motivasyonunuzu yüksek tutun. Özellikle sınav yaklaştıkça konular yetişmeyecek, sorular zor olacak, sınavı kazanamayacağım, deneme sınavlarım kötü gibi düşüncelere odaklanmak çalışma motivasyonunuzu düşürecektir. Çözüm ise motivasyonunuzu arttıracak iç konuşmalar yapmak. Nedir bu? Ben bu sınavda başarılı olacağım. Daha önceki denemelerimde belli bir yükselme kaydettim ve kendime güvenim arttı. Ailemin de büyük desteği var. Öğretmenlerim ve arkadaşlarımın da desteğiyle ben bu sınavdan başarılı bir şekilde çıkacağım şeklinde kendinizi motive edecek iç konuşmalar yapabilirsiniz. Evet, sonuca değil sürece odaklanmanız çok önemli. Sürekli olarak sınavda kaç puan alacağınıza ve istediğiniz okulu kazanıp kazanamayacağınıza odaklanmanız sizin sınav kaygınızı arttıracaktır. Bu nedenle sonuca değil sürece odaklanın. Sınava kalan süreyi en iyi nasıl değerlendirebileceğinize odaklanın. Ve önemli konulardan biri kaygınızı yönetin. Yani grafikte de verildiği gibi düşük kaygı, orta düzeyde kaygı ve yüksek kaygı seviyeleri verilmiş. Burada sınav yaklaştıkça kaygınızın biraz artması normaldir. Fakat kaygınız sınavlardaki başarınızı ve çalışmanızı olumsuz etkiliyor ise acilen rehber hocalarınızdan veya öğrenci koçlarınızdan yardım alabilirsiniz. Sınav öncesi tekrar yapabilirsin. Sınavdan 2-3 gün önce çalışmayı bırakmanıza gerek yok. Sadece son gün zor yeni bir konu öğrenmeyin. Çok yoğun çalışmamak koşulu ile sınavdan bir gün önce bazı konuların tekrarını yapabilirsin.
Sınav evrakını öncelikle hazırlamam gerekiyor. Yani sınava bir gün kala. Sınavda yanında olması gereken kimlik, kalem, silgi, kalem tıraş akşamdan hazırlıyorsun. Zaten sınava gireceğin salon ve sıra numaranı e-okuldan öğreniyorsun. Sınav giriş belgen ise sınava gireceğin salonda sıranda hazır olacaktır. Ve LGS sınavında biliyorsunuz herkes kendi okulunda sınava girecek. Sınav günü mutlaka kahvaltı yapıyoruz. Beynimizin büyüklüğü vücudumuzun %2'si kadar olmasına rağmen enerjimizin %20'sini kullanıyor. Eğer kahvaltı yapmazsanız sınavda beyniniz verimli çalışmaz. Dikkat ve odaklanma sorunları yaşayabilirsiniz. Su almayı unutmuyorsunuz. Kantinler kapalı olacağı için su, peçete gibi ihtiyaç duyabileceğiniz malzemeleri yanınızda götürmeniz gerekiyor. Bir de sınav günü rahat elbiseler giymeniz çok önemli. Hava sıcaklığında dikkate alarak rahat edebileceğiniz elbise ve ayakkabılar tercih edin. Sınava geç kalmayın. Birinci oturum 9.30'da başlayacak olup en geç 9 itibariyle sınava gireceğiniz okulda olun. Ne erken gidip orada bekleyip kendinizi strese sokun, ne de geç kalma durumuyla karşı karşıya kalıp sınav stresi yani yetişme stresi yaşamayın. Sadece bir yakınınızla sınav yerine gidiniz. Sınava sadece anne babanız veya bir yakınınızla gidebilirsiniz. Çok kalabalık gitmeyin. Sınav hakkında kesinlikle konuşmayın. Sınav öncesinde ve arada sınav ve sorular hakkında konuşmayın. Yani sınav öncesinde sınavla ilgili konuşmanız motivenizi arttırabileceği gibi düşürebilir. Ayrıca sözel bölümü bitirdikten sonra aradaki boşlukta sınavın iyi veya kötü geçmesiyle ilgili arkadaşlarınızla kesinlikle konuşmayın. Bu bir sonraki yani sayısal bölümle ilgili sınavda sizi olumlu ya da olumsuz etkileyecektir. Buna da dikkat edelim. Olumlu düşünüyoruz, derin nefes alıyoruz. Sınav önemli olabilir fakat hayatım ve geleceğim sadece bu sınava bağlı değil diyerek düşünebilirsiniz. Sınavı yarım saat kala sizleri sınav salonlarına alacaklardır. Sınav başlayana kadar biraz heyecan olması normaldir. Bu süreyi olumlu düşüncelerle geçirin. Lavabo ihtiyacınız varsa giderebilirsiniz.
Öncelikle kitapçık türünü kodluyoruz. Optik formlar dağıtıldığında bilgilerini kontrol et ve kitapçık türünü ve kodlaman gereken diğer alanları sınav görevlilerinin uyarıları doğrultusunda kodla. Sorulara asla ön yargılı yaklaşmayın. Kolay ya da zordur şeklinde düşünerek soruya başlamayın. Sınavda zor da kolay da sorular olacaktır. Bu kadar kolay soru olmaz diye soruya yorumunuzu katmayın. Kolay soruları küçümsemeyin. Unutmayın, birçok öğrenci en kolay sorularda basit hatalar yapıyor. Sorunun uzun olması zor olduğu anlamına gelmez. Soru uzun diye bakmadan geçmeyin. İlk işaretlediğiniz seçeneği değiştirmeyin. Kararsız kaldıktan sonra ilk işaretlediğin seçeneği eğer aklına yeni bir bilgi veya ipucu gelmediyse değiştirme. Genellikle ilk işaretlenen seçenek doğru çıkar. Yani doğru çıkma olasılığı daha yüksektir. Bilmediğin soruları boş bırakın. 3 yanlış bir doğru cevabı götürdüğü için bilemediğin soruları boş bırak. İki seçenek arasında kaldığında birini seçebilirsin. Ya da zorlandığın soru olursa turlama tekniğini kullanarak daha sonra o soruya dönüp çözmeye çalıştığında önceki okuduğundan daha kolay olduğunu ve kolaylıkla çözebildiğini göreceksin. Turlama tekniğini unutmuyoruz. Sürenizi verimli kullanacaksınız. Yapmadığın veya zorlandığın sorularda çok zaman kaybetme. O soruları boş bırak. Sınav sonunda zamanın kalırsa boş bıraktığın sorulara tekrar dön. Yani sözel sorular için soru başı 1,5 dakika, sayısal sorular için 2 dakika ve siz bir soru çözerken sözelde eğer o soru 1,5 dakikayı geçecek durumda ise hemen o soruyu atlayarak diğer sorulara bakmanız gerekiyor. Sayısal sınav içinde 2 dakikayı geçecek bir durumda olan soruyu çözmekten vazgeçip diğer soruları çözdükten sonra boş bıraktığın sorulara zamanın kalırsa tekrar dönebilirsin. Evet, kodlamayı sınav sonuna bırakmayın asla. Cevapları kodlamayı sınav sonuna bırakma. Her sorudan sonra veya sayfa sayfa kodla. En ideal olanı her sayfadan sonra kodlamandır. Kalem kullanacaksınız. İşlem gerektiren sorularda kalemini kullan. İşlemleri aklından yapman hata yapma olasılığını arttıracaktır. Matematik işlemlerinde mutlaka kalem kullan. Mola verin. Sınav anında dikkatinin dağıldığını hissettiğinde veya odaklanmakta zorlandığında geri yaslan ve 20-30 saniye dinlen. Gözlerini kapa, derin derin nefes al ve rahatlamaya çalış ve rahatladıktan sonra tekrar soru çözmeye devam edebilirsin. Kendinizi asla zorlamayın.
Kaygılandığında nefes egzersizi yapın. Sınavda kaygın artar veya bu durum dikkatini veya performansını olumsuz etkileyecek duruma gelirse geriye yaslan ve 3-4 defa derin nefes al, olumlu iç konuşmalar yap. Bu sınavın devamı için sizin için önemli olacaktır. Kontrol edin. Sınav sonunda sınav evraklarını teslim etmeden önce kitapçık türü ve diğer kodlaman gereken bölümleri kodlayıp kodlamadığını, boş bıraktığın soruları, cevapları doğru şekilde kodladığını kontrol et. Ve şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. Muhammed Hoca adına da hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.